Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Özellikle bakın bazı videoların altına mesela bazı yorumlar yapılıyor. E şimdi Yüksel abi, mesela e, paradoks şoklar var. Paradoks şoklarla av tüfeğimi mesela diyelim ki sabot mühimmat atmakta kullanmak istiyorum. Mesela e, işte ulusal güvenlik söz konusu olduğunda vesaire vesaire ve domuz avlarında işte iki yüz elli üç yüz metreye kadar işte etkili mesafeleri olduğu falan söyleniyor. Bu doğru mudur diye. Dostlar, bu paradoks e, namlu ucuna eklenen e, uzatma şoklarının esasında hani e, çeşitli tiplerini gördük. Doğruya doğru. Lakin arkadaşlar şimdi paradoks namlu gibi hani efektif sonuçlar yaratabildiğini hiç görmedik. Ayrıca da aslında kullananlardan böyle bir şey de duymadık. Anlıyor musunuz? Ha, dünya kadar da fiyatı var bu malzemelerin. Lakin dediğim gibi hani e, sabot mühimmatın fiyatı zaten çok yüksek. Hani onun üzerine bir de bu e, şoku kullanmaya kalkarsanız arkadaşlar haliyle hani diyebilirim ki fuzuli yatırımdır. Arkadaşlar dediğim gibi yani paradoks namlulu bir e, av tüfeğini tutmuyor. Yanından bile geçmiyor. Hani bazı hani e, avcılar, bazı atıcılar abi diyor benim av tüfeğim işte e, ucuna şok kısmı var ya, mobil şoklar, oraya e, takmayı düşünüyorum. Ondan sonra e, ama domuz avıdır, hatta ve hatta işte ulusal güvenlik, vatan savunması hepsinde çok e, hassasız. Aynı zamanda bu işlerde de kullanabilmek istiyorum diye. Arkadaşlar dediğim gibi hani herhangi bir faydasını görmedik, size peşin peşin söyleyeyim. E şimdi bir de başka bir şey var. Ee, normal paradoks çekilmiş bakın bir yivli av tüfeğiniz bile olsa arkadaşlar ee, balistik olarak düzgün bir düşme hattı dediğiniz zaman yüz yetmiş yüz seksen metre etkili mesafesi olan tüfekler ve mühimmatlar bunlar. Şimdi e, o mesafenin daha ötesine de tamam burnunun dikine gidiyor belki e, sabot mühimmat, fakat arkadaşlar yüz yetmiş yüz seksen metreden sonra o kadar ekstrem düşmeler yaşıyor ki bu mühimmatlar, e, zaten düşme hattı hesaplayabilmeniz, önleme hesaplayabilmeniz çok zor. Haliyle Etkili mesafeniz zaten e, ortalama olarak yüz yetmiş yüz seksen metre olduktan sonra e, şimdi arkadaşlar e, standart bir av tüfeğiyle arada zaten yetmiş seksen metre fark ediyor. Aslında meskun mahalde, sokakta tamam yetmiş seksen metre daha öteye e, isabetli atışlar yapabilmek tamam avantajlı ama e, bunun için de tüfeğinizin namlusunun zaten e, paradoks namlulu olması lazım. Dediğim gibi yani e, abi biz gene de bir deneyelim diyen varsa hani o şoklara dünyanın parasını ödeyebilirler. Bir şey diyemiyorum. Sonuçta son kullanıcının tercihine karışamayız. Ama buna karşılık e, kullananlar memnun kalmadı, ben size açık söyleyeyim. E, bazı şokların belki yapabildiği söyleniyor. O şokları da artık nasıl getirirsiniz bilmiyorum ve gerçekten çok pahalılar. Bilmiyorum, eğer ki değecekse sizin için bilmiyorum, bir şansınızı deneyin. Ama daha fazlasını diyemiyorum arkadaşlar yani. Efektif bir fayda sağlayabileceğini hiç sanmıyorum. Çünkü çeşitli e, paradoks, şoklar gördük. E, atışını da yaptık zamanında. Ayrıca bizim kullanmadıklarımızı kullanmış olanların tecrübelerini de biliyoruz. Haliyle bilmiyorum, gene de sizler bilirsiniz. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Vallahi bizi dinleyip almayanlara ne bileyim, paranız cebinizde kaldı. Evinizin ekmek parasıdır belki, ne belli diyorum. Hani almak isteyenlere de hayırlı olsun diyor. Evet dostlar, yüksek müsaadenizle huzurlarınızdan ayrılıyorum. Hoşça kalın, esen kalın.